Kadem iyi günler diler. Herkese merhaba. E, Fizyonomi Kimin Ne İşine Yarar serisinde yine karşınızdayız. E, bugün konumuz hastalık riskleri olacak. E, hangi grup bu ele alıyorum? E, hastalık riski taşıyıp taşımadığı hakkında ikinci bir kişiden görüş almak isteyenler oluşturacak bugün ele alacağım grubu. E, bazı kişiler periyodik sağlık muayenelerini aksatmadan yaptırıp erken teşhis, erken tanı ve erken tedavinin kendilerine sağladığı sağlık avantajlarından yararlanacak şekilde bir disiplinle hareket etmeyi ister. E, sever bunu ve bunu tercih eder. E, bazı kişilerse işte vücutlarını dinleyerek kişisel tahminleri doğrultusunda sağlık kurumlarına müracaat eder. Böyle alışkanlıkları olan kişiler bir fizyonomistin analiz, tahmin ve tavsiyelerinden faydalanmak isteyebilir. Fizyonomi burada devreye girer. E, devreye girmesi doğaldır. Çünkü fizyonomi konu itibariyle bağlantısal bütünlüğü, yani bütüncül bakış açısı altında pek çok disiplini yan yana getiren, içeriğinde saklayan, barındıran bir e, geniş ve derin bir bilim dalıdır çünkü. Dolayısıyla işin bu kanadında da bilgi sahibi olmak e, önemlidir. Önemsediğim konulardan başında geliyor hastalık riskleri de. E, yani fizyonomistler tek yönüyle e, hareket edemezler. Birçok konuda e, birçok disiplini yan yana getirerek bunlar arasında da bir bağlantısal bütünlük kurarak ortaya bir analiz çıkartırlar. Bunların arasında hastalık tanıları da vardır. Ee, erken tanı demek erken tedavi demektir. Bazı hastalıklarda hayat kurtarıcı olabilir. O yönüyle çok önemli. Ama her defasında da en önemli hastalık bulunacak, o erken tanı haline dönüştürülecek ve işte hayati risklerden kurtulacak daha orta ölçekli ve daha küçük ölçekli şiddetli şiddetlere olan hastalıklarda rahatlıkla tespit edilebilir. Bunun için dikkatli bir gözleme ihtiyaç vardır. Başka bir şeye ihtiyaç yoktur. Bu gözlem <clears throat> önemlidir. Bilgili ve bilinçli insanlar şeyi yeterliliği yüksek fizyonomistler tarafından yapılabilir. Hekimler de bunu yapar.
Benzer şeyleri çok yaparlar. Yalnız eleştiri noktası onlar için eskiden bunları daha çok yaptıkları, şimdi yavaş yavaş bunları azalttıkları. Neden? Çünkü teknoloji oraya da girdi, e, teknolojik yenilikler. E, dolayısıyla e, bu erken tanıda, e, daha doğrusu tanıda, hastalık tanısında e, modern tıbbın içerisine e, teknolojik yenilikler e, işledi. E, çok çoğaldı daha doğrusu. Dolayısıyla işin o kısmını işte kan tahlillerinden tutun da işte e, ondan sonra e, filmlerden, e, M R'lardan, şunlardan, bunlardan geçilmiyor artık şey. E, itirazım da yoktur, yapılsın ama e, çok fazla e, teknolojik e, cihazla ve çok fazla teknolojik yaklaşımla e, da bazı şeyler ıskalanabiliyor. E, ıskalanmasa dahi modern tıbbın e, yaşı henüz genç, yani genç yıllarını yaşıyor. E, yaklaşık yüz elli yıllık bir e, geçmişi var. E, ama insanlar yüz elli yıldan önce de yaşıyorlardı, öyle değil mi? E, bin yıl önce de, on bin yıl önce de, yüz bin yıl önce de, milyon yıl önce de insanlar vardı. O zaman da insanlar hastalanıyordu. O zaman da e, dertlerine, hastalıklarına çare üretme peşinde koşturuyorlardı. E, o zaman da iyileşmek için hastalanınca bir takım şeyler yapıyorlardı. Bununla ilgili e, <clears throat> işte deneyim kazanmış kişiler herhalde onları da yönlendiriyordu ve bu tipte göstergelerden de e, faydalandıkları kesin, yani aşikar. O yüzden zaman geçse de, hani zamanın ruhu değişse de göstergeler bakımından eski veri tabanlarına baktığınız vakitte e, bu veri tabanından faydalanarak gayet isabetli hastalık tanılarının yapıldığını görüyorsunuz. Ee, şeylere hiç itirazım yoktur. Yani modern tıbba hiç itirazım yoktur. Hekimlerin başımızın üzerinde yeri vardır. Ülke çapında çok başarılı hekimlerimiz vardır. Dünya ölçeğinde çok başarılı hekimlerimiz vardır. Eyvallah, hiçbirisine itirazım yok. Ee, ancak bunları teknolojiye de çok fazla güvenerek tanılarında tamamıyla teknolojiye güvenip ya da onun onun üzerine yıkılıp e, yapıp bunları da biraz e, herhalde ihmal ettiler diye düşünüyorum. E, onları tekrardan kazanırlarsa ben öneririm, yani onlar için de öneririm. Yani kötü şeyler değildir. E, <clears throat> destekleyicidir çünkü yani. E, dolayısıyla ha yapmadılar, onlar yapmadılar. Başka insanlar yapabilir bunu. Fizyonomist olmasına gerek yok. Hani bugün bilinçli, bilgili, görgülü insanlar da bunları işte bilgi kirliliğinden arındırarak bu bilgileri edinir ve <clears throat> bunlarla ilgili kendi kendine teşhislerde de bulunabilir.
Ve bir sağlık kuruluşuna müracaat ederek düşüncelerini söyler. Onlar da öyle olup olmadığı konusunda araştırma incelemelerini yaparlar ve sonuçlarını o insana aktarırlar. Belki kendisi de insanın bu türde tanılarda isabet kaydedebilir. E, tabii e, insanlar sürekli işte e, aynada kendilerine bakmıyorlar, sürekli e, ellerine bakmıyorlar, e, sürekli e, gözlerine, kulaklarına, burunlarına, ağızlarına, el çizgilerine, e, efendim cildine, tenine, yani sürekli bunlara bakıp bunlarla haş, yani sürekli böyle, böyle bir alışkanlık yok. Yani hayatın gerçekleri içerisinde, hayatın dinamikleri içerisinde e, böyle yapılmıyor. Yani hiç kimse e, sürekli kendini inceleyerek falan böyle şeyler yapmıyor. E buna odaklanan insanlar arasında fizyonomistler de var. E, bir takım e, konular hakkında da e, eğer bilgileri varsa da, yani o konu hakkında kendilerini donatmışlarsa da e, bazı göstergeler e, bazı hastalıklarla ilişkilerin kurulmasına yardımcı olabiliyor. İşte vücut, biraz önce saydığım vücut organlarındaki göstergeler bazı hastalıkların yansıması olabiliyor. E bunları da orta yere çıkartıyorsa bir kişi, o da sağlığın hizmetinde demektir. Hastaların faydalanacağı bir iş yapıyordur, işe yarar bir iş yapıyor demektir. Bunları da dikkate almakta bence fayda var. Bunlarla ilgili kabaca söylenecekler de benim açımdan böyledir. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Serinin diğer videolarında görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun.